Konuş.
Abi çorabı aşağı indir. Öyle yok, öyle yok. Öyle yok bakın.
Aç.
Abi
Ama azıcık dur bakayım, ben oturamayacağım. Ha?
Şimdi arkadaşlar, önceki videolarımızda çok izleyici kitlemiz artmış ama abone olmamış. Abone olursanız mutlu oluruz. Evet, ayaklarınızı şöyle koyuyorsunuz. Ayaklarınızı koyuyorsunuz. Öyle değil, öyle değil. Yani
Havaya beleş.
Vur lan, ver.
Havale vurduğun zaman, havale vurduğun zaman daha bunda da bir şey yok ki bunda da ya.
Tak diye geçirim onu bileğine ama.
Pilavın gene bir şey yok.
Mutlu mutlu sert vurma, vururum ha.
Şimdi arkadaşlar ben anlatacağım. Arada bir sırada böyle birbirimize işte şamar atacağız. Bakalım bunlar da bana vurmaya çalışacaklar. Vurduktan sonra yer değişir.
Ben ortaya mı geçeceğim?
Yani sen ortaya geçeceksin veya bu... Dur!
Ben anladım.
<laughs> Ben anlatamam değil. Bir hikaye anlatacağız.
Kırmızı başlıklı kız almadı.
Hikaye anlatırken ayaklara böyle vuracağız. O sıra bu vuracak, vuran vurana, vuramayan ortaya, ortadan arkaya işte böyle yer değişecek işte.
Kim kime dumduma yani.
Hadi başlayalım.
Kim kime dumduma olacak öyle mi?
Evet arkadaşlar, ben gerçi üçümüz de öğretim yıllarında, okul zamanlarımızda voleybol oynardık. Voleybol maçları var işte. İşte turnuva başladı. Son maçlara geldik. Finalde işte. <laughs> İşte maç başladı işte, tamam mı? Gene o zaman kimle oynardık biz? Kimle oynardık o zaman? <laughs> Kimle oynardık o zaman? Hatırladınız mı?
Ben sonra sorma, o oyunu anlat.
Lan dur, Sürmene'yle oynarız. Maç başladı. Neyse ilk seti aldık. Ondan sonraki setlerde bir şey yapamadık tabii. İlk seti aldık. İlk seti güzeldi ama çekişmeli gece yani. Nasıl diyeyim? Böyle 23'e 20, 25'e 25'e 20 böyle yakın gece. Öyle yok, öyle yok, öyle yok, öyle yok. İkinci sete geçtik tabii. <laughs> İkinci sete geçtik. İkinci set başladı. Gene iyi oynarık tabii. İyi oynarık tabii. İkinci seti de aldık tabii ondan sonra. Üçüncü sete başladık. Bir daha bizdekilerde biraz rahatlama oldu bizim takımda. Çok fazla yani öndeyiz yani iyi gidiyoruz ya. O yüzden biraz rahatlama olunca biz de dedik ki o zaman şey yapalım dedik yani.
Vur vur.
<laughs> Girdik tabii, üçüncü set iyi giderken bir baktık bocalamaya başladık. Tamam mı? Üçüncü sete başlayınca üçüncü sete.
Uş! Yendi.
<laughs> Üçüncü seti verdik. Maç oldu 2-1. Neyse dördüncü set başladı ama bayağı da bir uzun oldu. Kalabalık var. Okuldan öğrenciler geldi.
Vurdum. Vurdum. Geç.
<laughs>
Vurdum.
Ortaya! Ortaya!
Vurdum.
Vurdu biliyor da ağırdı. Geç seni anne. Demin de ben de vurdum.
Tabii. Maçı 3-2 kazandık.
Bir daha git, bir daha git.
3-2 kazandık.
Hadi geç geç.
Arkadaşlar bir gün fındığa gittik.
<laughs> Bu iyiydi
Fındıkta fındık toplak dedem kızdı.
Uş senin vurdu.
bu.
Dedem bize kızdı, tamam mı? Ben o zaman başım ağrıyor. İlk defa oruç tutmaya başladık. Oruç tutarken abi ben midem ağrımaya başladı.
<laughs>
<laughs>
Dur yavaş bu.
Midem ağrımaya başladı, tamam mı? Ben yattım. Dedem bana kızdı.
Ah!
Dedem dedi ki sen dedi fındık toplamayacaksın, eve git dedi. Ben de dedim ki hayır dedi toplayacağım dedim.
Aa, yetiştiremedim.
Oğlum dur, kemiklerim ağrıdı.
<laughs> Fındık toplayacağım dedim. Bayıldım fındık.
Oh!
Fındık malının dibine yattım tamam mı? Yarım saate yakın yattım.
Oh!
Dedem dedi ki toplamayacaksınız gidin dedi.
Oo, yavaş.
Aa vurdum.
Hayır hayır vurdum oğlum.
Ya vurdum ya.
Dedem dedi ki toplamayacaksın eve git dedi.
Sonra?
Sonra nenem tabii beni kolla deme. Nenem dedi ki uşağa dedi bir şey deme dedi.
Oh! Abi hiç yakalayamıyorum ya.
Uşağa.
Kemiğim var. Ha buraya vur, ha buraya, ha buraya ne vuruyorsun?
Nenem dedi ki uşağa bir şey deme dedi. Tamam mı?
İşte gidiyorum.
Aa!
<laughs> Gel gel.
Ben çok fena vuracağım.
Nenem de kızdı bana çünkü dedi ki adamı dedi kızdırıp durmayın dedi.
Aa! Ah! Vursun ya.
Ben ya hikayeyi anladım abi.
Kemiği vardı ama kemiği vardı.
Ya hikayeye alışacağım anladım.
Bak.
<laughs> Sonra ben tabii eve geldim. Peşime Mustafa kızdı. Resul kızdı.
Ah!
Biz de gidelim. Bizi niye götürmüyorsun? Bizi niye götürmüyorsun?
O neydi?
Annem aradı beni dedi ki
Ay senin ben.
sıvıları yedir öğlen de aşağı gel. Gittim aşağı.
Aa!
Tamam. Tamam hadi. Evet sonra?
Aa! Aa kaçtı.
Hikayeyi anlat.
<laughs> Konuşmayın kafam karıştı.
Aa!
Ya.
Aa!
Sonra ben tabii
Oh!
Ah!
sıvıları yedirdim.
Hop! Hop!
İndim funduğa.
Evet.
Aa vurdum.
Tamam.
<laughs>
O değil de nasıl vuruyorsun ya?
Sonra oğlum çok tehlikeli vuruyor ya.
Kıpkırmızı.
O kemiğime vuruyor ya.
Kıpkırmızı etti.
Evet arkadaşlar şimdi sıra bende. Evet başlıyorum. Ben 3 defa aynı kafamın aynı yerini yaktım.
Oğlum ne yaparsın?
Aynı yerini yardım.
<laughs>
İlkinde ufadım zaten, o zamanlar ufadım. Kaç yaş? 8 yaşında da yoğdum belki. Bayır aşağı gelirim ama lastiklerim ters. Lastiklerim ters, tamam mı?
Evet.
Ters olduğu için bilmiyorum ya, ufağım o zamanlar. Düştüm yardım kafamdan öyle kanakay ki.
Uş.
Hesap et ki öyle kanakay, gözlerim görmüyor.
Ah!
<laughs> Anlatamıyorum şimdi. Ondan sonra geldim yukarı, bizim Resul abim olarlar da rahmetli Olcay abi onlar da kıranda top oynayla.
Ya haydi.
Olcay abi gördü beni, geldi beni eve, bayır aşağı koşturdu, geldi beni eve, gittik hastaneye tabi, yapıştırdılar onu, geldik buraya. Ondan sonra neyse bir iki epey zaman geçti, o şey gitti.
Ah!
Ondan sonra şey oldu. Geldim gene buraya, kapıda oynarken arka kapıda bizim beton yeni döküldü. Oynarken düştüm, betonun kenarına vurdum, gene aynı yere yardım.
Ya haydi. <laughs>
Gene aynı yere yardım. Ondan sonra annem dedi ki böyle olmayacak dedi, tuttu yapıştırdı onu. Ondan sonra <laughs> yok bantla
Ne lan yapmış oğlum?
Yapıştırdı dedi ya. Ne bu?
Tamam mı?
yapıştırdı onu. Ondan sonra tabi bıraktı beni. O kafamın yapıştı kafam.
Oğlum çubuğuma vurma, ayağıma vur.
Yapıştı kafam. <laughs> Yapıştı kafam. Yapıştı kafam. Ondan sonra bir gün gene şey yaparken
Ah az daha vurdum.
Uh!
bir gün gene şey yaparken bayağı merdiveni yukarı koşarken kaçardım, odun kesirdiler. Kaçarken düştüm vurdum, gene aynı yere yardım. Üçüncü defa gene yapıştı.
Oh!
Annem şimdi kafamda büyük bir iz var burada.
Vurdum. Vurdum.
Sol elin ya şimdi kendini bir de hikayeye kaptırırsın, habole vuruyorsun bana.
Şak şak şak.
Bir de habole vurmazsın habole ha.
<laughs>
Ha buram şişti oldu şey gibi. Horozun bibiği gibi.
<laughs>
Şimdi siz nasıl vurulur görün.
Oğlum kemiğime vurma.
<laughs>
<laughs> Ama vurma.
Video devam ediyor.
Arkadaşlar Kıran'da top oynarız.
Oy senin ben.
Oo, ne zaman başladık ya? Ne zaman?
Kıran'da top oynar arkadaşlar.
Ah!
Ha vurdum.
Beni bunlar vurmadı.
Vurdum abi vurdum. Ese vurdum.
Vurmadı.
Ese vurdum.
Ese vurmadı. <laughs> Bak vurmadı.
Ese vurdum. Bak.
Cidden vurmadı. Ha buradan vurdu ama abi.
Vur, ha bu oldu bak. Ha bu oldu.
O tam olmaz, olmaz ha.
Ha burada vurdun ama.
Hayır abi orada değil abi. Geçerken ha böyle vurdum
<laughs> Ha
O
ha.
burada vurdun ha.
orada, devam et.
Ne biçim konuş.
Kıran'da top oynarız. Abim beni hep kaleye sokar küçüğüm diye.
Uf.
Ben de girmeyerim çünkü vurmadı.
Kalesine da. Ah! Vurmadı mı?
<laughs> Vurmadı. Tabii ben kaleye girdiğim için hep bilerek gol yerim.
Aa elimi yere vurdum.
Bilerek gol yerim.
Ah!
Bu sefer abim bana gene kızar.
Ah! Ah!
Ben de.
Ah! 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 Ah!
Sıra ben de çıktım kaleden dedim geç kaleye sen.
Of! Of!
<laughs>
Ya.
Geçti kaleye abim.
Ah!
Ben de kaleye geçince o.
Ah! Ah!
<laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs> Adamın eli kıpkırmızı öldü ya baba. Bize vurmadan eli kıpkırmızı öldü ya.
Abi konuyu anlatayım abi. Şimdi bu tarafı mahvetmem lazım onları, anladın mı?
Diğer eline bakın, diğer eline.
Konular önemli değil.
Tamam.
Konular çok da
Oy.
Sanki orada vurduydum Bilal gibi.
yok. Çok da önemli değil konular. Geçti kaleye. Ben de o inat gittim.
La. La orada vurmayın Bilal ya.
Vurdum ha.
Yok vurmadı. Topa bir vurdum, caminin camı kırıldı. Akşam yok
Orada vurdum sanki Bilal ya.
Vurdum bu sefer vurdum abi vurdum ya.
vurmadı. Vurmadı ya.
Ya bileğine vurdum ya konuşma ya.
Saçmalama. Ha böyle ya.
Bileğine vurdum ya yeter ya.
Benimki vurdu benimki.
Yok yok ikisi de vurmadı. Durun.
Devam et, devam et.
Ya alday bizi bana ne ya?
Caminin
Oğlum ese vurdum bileğine ya.
Devam et.
vurmadı ya.
Devam et hadi.
Vurmadı, saçmalama ya. Caminin camı kırıldı, aradım.
Sen yapayım mı?
Oğlum <laughs> hiç oynatmadım halde elime vurdu ya.
Devam et.
Ya habale bile yapmadım o ya. Böyle dururken vurdu ya.
Tamam. Hadi. Kötü oldu.
Caminin camını kırınca babam kızdı bana, aradı, akşam cam getirdi. Gittik taktık onu. Tabii biz bilmiyoruz ama kestik taktık onu.
Ya Allah Allah. Niye vuramayırım ya? Ya la ilahe illallah.
Oy.
La dur. Aha.
Bir şey yok bir şey yok iyidir iyidir.
Ya aynı anda yaparım ya. <laughs>
Oy. Kaçtı.
Ya yakala şunu artık ya. Oğlum.
Ah.
Tamam evet ya.
Öyle ama bu ne değil mi oldu artık böyle?
<laughs> Devam et. <laughs> Evet.
Sene bilmem kaç. Bir metre. Belki de 2 metre sayamadım.
Evet. Evet. <laughs> Çubuk.
Öyle yok, kira aldım geldim.
Çubuk.
Kar 2 metre yoktur o kadar. Yalan konuşmayayım şimdi. Hikayeyi anlatırıp diye de.
Vurdum Bilal. Bu sefer vurdum.
Vurmadı. Cidden vurmadı bak.
La sıyırttı elinin üstüne ya.
Harbiden vurmadı.
Ya deminden beri hep aynısını yapar ya. Cidden vurmadı.
Ama vurma, cidden vurma ya.
Tamam hadi vursun, hadi vursun.
Kamerada göreceğim o kadar.
Yeter artık vursun ya.
1,5 metre kar var.
Evet.
Gitti komşuya kalandarda malzeme almaya. Buradan
Oy.
Aa Bilal vuruyor sanki ya.
daha şeye indik. <laughs> Vurmuyor oğlum ha, iz yok.
Tamam haydi tamam.
İndik daha köy dibine.
Allah Allah.
Vurdum bu sefer vurdum. Yes.
Oo.
O zaman Trabzon stadı yeni açıldı. Tabi o gün ilk maç şey var. Hazırlık maçı var oynadık. Bir tane takımla oynadık. Onun maçı var. Dedim dayımla çalışırım o zaman. İşte dekorasyon işinde.
Ah.
Dedim dayıma ki dayı dedim ben dedim şey yapayım dedim. Gelmeyeyim bugün dedim. Bugün gel.
Vurdum.
Bak abi habale habale değilsin zaten.
Ama edeceğim oğlum.
Tamam devam et, devam et. Anlat.
Bugün dedim gelmeyeyim dedim de ben dedim maça gideyim eğer iş yoksa. O zaman da yeni nesilde çalışıyoruz Ören'de. Ören'de çalışıyoruz tabi.
Of.
<coughs> Dedim dayı gelmeyeyim işte geç kalırım maça. Dedi ki oğlum gel 6'da biter dedi, 8'de maç var dedi. Gidersin sen dedi. Dedim ona ki <laughs> tamam dayı dedim ki <laughs> git. Dedim ona ki <laughs> gittim de Ören Belediyesi'ne. Gittik tabi çalışıyoruz, saat geldi 6'ya. Bizim tabi usta var dedim ustaya, usta dedim ne kadar iş var dedim. Dedi ki bir saat daha dedi vurdu.
Vurdum.
Bir saat tam da hikayenin neyisi yerinde ya.
Vurdum, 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 vurdum. <laughs>
Sıçtı ağzımız oğlum şimdi gece arayacak.
Şey, o zaman Hatay'a gittik. Hatay'dayık. Grup olarak odalara ayrıldık şimdi. İki bir olarak ayrıldık şimdi. Tamam neyse sonra tabii odalarda ben şimdi ilk olduğum odadan son gün sonraki odaya geçtim tabii. Ondan sonra ki herkes birbirinden karışık. Bir de odaların o zaman şeyi yok. Kapı kolları yok. Bir tanesinin var. Lavaboya gidecek şimdi. Diğeri kabinin kolunu getirecek. Kapımızı açacak. Öyle gidecek şimdi. Neyse o akşam işte bir şey oldu. Karşı diğer odadaki uşaklarla tartıştık. Bir şey oldu tabii. O kapıyı açmadılar biz. Şimdi gidecek lavaboya. Bak üstünde şey var. Kabinin üstünde de böyle bir çam var. Çamdan da şimdi bakayarak uşaklara geliyorlar, gülüyorlar bize. Geceler içeri. La diyoruz açın kapıyı lavaboya gidecek. Sonra dedik azıcık daha bayana böyle tut. La kimse gelmiyor. Açmaya kapıyı. İnat ettiler şimdi. Gülüyorlar bize. Kapının golünü gösteriyorlar bize tabii. O ara şeyden yurttaydık o zaman. Öğrenci yurdunda. Yurttan azıcık daha kaldır abi golünü bir şey göre. Sen de bekliyorsun ha burada. Öğrenci yurdunda bir uşak geldi benden doğru. Çamı vurdum dedim ki şey yapsana dedim ya arkadaş dedim kapıyı açmaylar dedim uşaklar şey yaparlar dedim ama eline kaldır o karı. Kapıyı açmaylar dedim. Dedi ki kapının arkasından çekilin. Neyse kapının arkasından çekildik. <laughs> Uşak bir tekme koydu kapıdan ayağa geçti içeri kapı kırıldı. Ondan sonra uşak kaçtı ondan sonra.
Yolma. Oo!
<laughs> Uşak kaçtı ondan sonra.
Yandı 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 yandı.
Tabii öğretmen hocalar geldi şimdi ne oldu dedi bu kapıya dedik ki o ya hocam dedik böyle böyle dedik. Kapı elini kaldır az daha. Uşağın bir tanesi geldi dedim kızdı dedim kapıya vurdu dedim kapıyı kırdı dedim gitti içeri dedim. O sayılmaz. Ha burada bekliyorsun.
<laughs> Vurdum ya.
Neyse tabii öyle etti. Hoca şimdi kızdı bize bayağı tabii. Ondan sonra ne yapacak ne edecek dedik.
Uş.
Sonra dedi ki <laughs> sonra tabii hoca şey yapınca öyle işte aa vurdu.
Aa, vurdum.
Evet arkadaşlar en büyük dayağı ben yedim. Ayaklarım yanay.
Ayaklarım benim de en çok abu vurdu, en çok abu vurdu ya.
Ama ben Ören Belediyesi'ni bildiremedim.
Olsun. Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmişseniz like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi eyvallah.
Hadi çıkalım.